Üyeleri, yazılı ve görsel basınımızın değerli temsilcileri ile Fenerbahçe TV'de bizleri izleyen sevgili Fenerbahçeliler, hepinizi şahsım ve denetim kurulumuz adına saygıyla selamlıyorum. Olağan Mali Genel Kurulumuzun saygıdeğer üyeleri, kulübümüz tüzüğünün 19 ve 44. maddelerine göre hazırlanan 4 Haziran 2022 tarihinde yapılan Olağan Mali Genel Kurul toplantısında kabul edilen Fenerbahçe Spor Kulübü ve bağlı ortaklıklarının 2022 yılı konsolide bütçesiyle gelir ve giderleri, SAT Fenerbahçe Spor Kulübü'nün 2022 yılı solo bütçesiyle gelir ve giderleri, bağımsız denetim şirketi tarafından TFRS yani Türkiye Finansal Raporlama Standartlarına göre hazırlanan finansal tabloları ve ekleri faaliyet raporunda incelenmek üzere malumunuz üzere bilgilerinize sunulmuştur. Denetim Kurulu olarak bu dönem incelemelerimizde Fenerbahçe Spor Kulübü ve bağlı ortaklıklarının faaliyet ve hesapları, bilanço ve gelir tabloları denetlenmiş, bağımsız denetim şirketi tarafından hazırlanmış bulunan finansal tabloları, konsolide ve solo bütçe karşılaştırmaları yapılarak bilgilerinize sunulmuştur. İnceleme dönemimizde yasal defterlerin noter tasdiklerinin yapıldığı, e-defter beratlarının alındığı, muhasebe kayıtlarının spor kulüpleri ve spor federasyonları mevzuatı, muhasebe sistemi uygulama genel tebliği ve vergi usul kanunu hükümlerine göre tutulan kayıtlar esas alınarak bağımsız denetim şirketi tarafından TFRS'ye göre konsolide ve solo finansal tabloların hazırlandığı tespit edilmiştir. Biraz önce genel kurulumuzun almış bulunduğu karar gereği zamanı iyi değerlendirmek ve kullanmak adına denetim kurulu raporumuzu özet olarak sonuç kısmı ile bilgilerinize sunuyorum. Biraz önce Sayın Başkan Vekilimiz Erol Bilecik Bey'in ifade ettiği ve sizlerle paylaştığı bütün bilgileri biz de aynı şekilde paylaşarak görüşümüzü özet olarak ifade ediyorum. Ayrıca raporumuzun sonuç kısmını da sizlere arz ediyorum. Fenerbahçe Spor Kulübü ve bağlı ortaklıklarının DRT, Bağımsız Denetim ve Serbest Muhasebeci Mali Müşavirlik Anonim Şirketi Deloitte tarafından TFRS'ye göre hazırlanarak raporlanan ve incelemenize sunulan 2022 yılı konsolide finansal tabloları ve eklerine göre kulübümüzün 2022 yılı sonu itibariyle dönem varlıkları 959 milyon, duran varlıkları 1 milyar 799 milyon, kısa vadeli yükümlülükleri 3 milyar 407 milyon, uzun vadeli yükümlülükleri 4 milyar 279 milyon TL olmak üzere toplam yükümlülüklerimiz 7 milyar 686 milyon TL'dir. Kısa vadeli yükümlülüklerimiz kısa vadeli alacakları 2 milyar 448 milyon TL aşmış durumdadır. 31.12 itibariyle net öz kaynaklarımız ise negatif eksi 4 milyar 948 milyon TL'ye ulaşmıştır. Finansal yeniden yapılandırma çerçeve anlaşması kapsamında kulübümüzün konsolide banka kredileri 2021-2022 ve 2022-2023 sezonlarında ana para ödemesiz yaklaşık 9 yıl vadeye yayılmıştı. Yapılandırma kapsamında borçlar Türk lirası olarak belirlenmişti. Böylelikle kulübümüzün kur ve likidite riski bertaraf edilmiştir. 31.12.2022 itibariyle kısa vadeli banka kredilerimiz 758 milyon, uzun vadeli banka kredilerimiz ise 3 milyar 185 milyon TL'dir. Bu durumda toplam finansal borcumuz 3 milyar 943 milyon TL olmuştur. Bu da toplam yükümlülüklerin %51'ini teşkil etmektedir. 410 milyon TL olarak bütçelenen dönem zararının 1 milyar 9 milyon TL olarak gerçekleştiği de ayrıca görülmüştür. 1.1.2022, 31.12.2022 dönemi için Yönetim Kurulu'nun faaliyet ve hesaplarından dolayı ibra edilmesi yönündeki önerilerimizi Genel Kurulumuzun takdirine arz ederiz. Ayrıca 2022 faaliyet raporunda yer alan ve bütün detayları verilen mali, idari hususlar ve diğer faaliyetler ve sosyal aktivitelerle ilgili olarak bu dönem biraz önce Sayın Genel Sekreterimiz Burak Kızılhan'ın ifade ettiği gibi branşlarında mücadele edip sarı lacivert çubuklu formamızın hakkını vererek şampiyon olan 26 kupa ve yüzlerce madalya kazanan tüm amatör sporcularımızı, antrenör ve yardımcılarını, şube kaptanlarımızı, amatör şubeler koordinatörümüz Fikret Çetinkaya'yı ve tüm çalışanlarımızı, Türkiye Ziraat Kupası'nı kazanan futbol takımımızı, İlgili dönemlerdeki faaliyetleri nedeniyle Yüksek Divan Kurulumuzun Sayın Başkanları Sayın Vefa Küçük ve Uğur Dündar ve Divan Kurulumuzun sayın üyelerini, Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Ali Koç ve tüm Yönetim Kurulu üyelerimizi bir kez daha ayrı ayrı kutlar ve tebrik ederiz. Önümüzdeki sezonda yeni şampiyonluklarda buluşmak üzere hepinize sağlıklı ve mutlu günler diliyoruz. Saygılarımızla Mehmet Vodina, Selda Leventçi, Musa Erdemir, Mehmet Erdal Tan Yıldızı, Reha Semih Bedizel, Metin Aksu ve Kadir Özgen. Teşekkür ederim.